Açayım mı onu? yirmi dakika.
Bu arada Instagram'dan görünen daha güzelsin.
Nasıl giyinmek
Ay dur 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 ben bunu da izler öyle oyuna geçerim.
istiyorsam öyle giyinirim.
Kız arkadaşlarını çıkarsın değil mi ama?
Yok, kız veya erkek arkadaşlarımla çıkabilirim.
Erkek.
Daha önce de çıktım.
Ya hangi kıza daha ilk görüşmede beraber tatile gidelim denir? Kızların zihninde başka algılanır o. Merhaba, Literat kanalına hoş geldiniz. Bugün
Ferhan Bıçakçılar Reis ilişki koçuymuş.
sizlerle birlikte ilk defa yapacağımız bir çalışmanın içinde yer alacağım. İlk defa bir date'i buradan yöneteceğiz. Bir date var ama iki heyecanlı kişi var. Şimdi onlara dönelim.
Merhaba ben Deni, soyadım Altaras, yirmi bir yaşındayım. Ee, daha önce bir date'e çıkmadım. Ee, Ferhan hocamız bana yardım edecek ve milyonların karşısına çıkmaktan da
Öp öp.
çok heyecanlıyım.
<laughs>
Bakalım ne olacak, sizinle beraber göreceğiz. Hoş geldin.
Hoş buldum, ne haber?
İyi, seni sormalı.
Benden de ne yapıyorsun?
Hiç ne yapayım işte, heyecanlıyım bayağı.
Ne yapayım birader, oturuyoruz sen ne yapıyorsun?
Ee, ilk seninle buluştuğum için ve Instagram'dan sonra ilk defa yüz yüze görüştüm.
Evet, iyi oldu yüze gelmemiz.
Aynen, çok iyi oldu.
Bir türlü fırsat olmamıştı.
Bu arada Instagram'dan görünen daha güzelsin.
Evet,
Ya bırak, öyle bir dünya yok bir kere amına koyayım. Niye havasını atıyorsun?
teşekkür ederim, çok sağ ol.
Rica ederim.
Filtreler var. Ondan sonra işte orada yüzü değiştirenler var. Bilmemler var. Tonla değil mi? Dokunuş var orada.
Ne yapıyorsun, nasılsın?
Ne yapayım, aynı iş güç koşturuyorum işte.
Hı hı. Ne iş yapıyorsun?
Şey, e, yapım koordinasyon, sinema sektörü.
Yapım koordinasyonu. He, sinema sektörü.
Öyle koşturuyorum yani. Sen?
Ee, peki ben şu anda okuyorum.
Hı hı.
Part-time olarak kafede çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Baristalık yapıyorum. Ya da garsonluk, ikisi birden.
Hı hı.
Öyle gidiyoruz, geliyoruz işte.
Hı, çok güzel.
Ama büyük hayallerim de var. İleriye dönük olarak kafe açmak istiyorum.
Ama e, büyük hayallerim de var.
Ha yönetiyor bayağı.
Mesela ben şu anda Beykent Üniversitesi'nde yeni medya okuyorum.
Hı hı.
Bir kafe açmak istiyorum.
Hı hı.
E, abimle birlikte.
Aa, çok güzel.
Abim de şu anda tatlı şefi. Onunla birlikte kafe açmak istiyoruz.
Aha.
E, sosyal medyasına gideceğim, daha üst bölümlere
Hı hı.
Tamam abi, yeni işim buldum. Eğer yeni bir iş dalı arıyorsam bunu yapabilirim arkadaşlar sizle. Ama ben öyle taktik maktik yok yani. <laughs> Öp. Öp şu an. Şu an öp. <laughs> Yapış şimdi. Tamam. Bad boy ol. Bad boy. Masaya bir yumruk at bir an.
gelmek istiyorum ben şu anda.
Hmm, çok güzel. İnşallah olur.
Kimse ilişki yaşayamıyor.
Sen sinema sektöründe ne yapmak istiyorsun? Nerelere gelmek istiyorsun?
Yani ben de işte orada devam edip belki ileride işte uygulayıcı yapımcı, yapımcı o tarz yani orada yükselmeyi düşünüyorum.
Hı hı. O senar senarist gibi.
Hı?
Senarist galiba. Yanlış mı düşünüyorum?
Yok, ben daha ziyade kamera arkasında o prodüksiyonla daha ziyade ilgileniyorum
He, kan, he aynen.
Sosyal
İşte
ama
medyandan belli oluyor de.
aynen sosyal medyanda gördüm. <laughs> Çok güzel çekimler yapıyorsun.
<laughs> teşekkür ederim. Seviyorum biraz o kamera işlerini takip etmeyi, açıyı.
İşte ileride ben sosyal medya hesabını ben yönetirim işte. Öyle paslaşırız.
<laughs> Olabilir, evet, güzel olur.
Heyecanla başladılar. Deni gerçekten çok heyecanlıydı. Yani bu konu Alara biraz daha duyguları konusuna daha özgüvenli bir yaklaşım vardı. Ama Deni'nin tabii ilk date'i, o yüzden de heyecanlı olması çok normal.
Komik değil Elraenn.
Ama belki küçük bir yardımla
Bir saniye arkadaşlar.
Deni'nin
Y- yok lan banlamadım. <laughs> Ona, ona gitmedim amına koyayım.
kendi duygularını ve e,
Neyse. Ben komiklik olsun diye söylemiyorum ki. Her şeyi komiklik yaptığımı sananlara tilt oluyorum ama.
orada heyecanlı olduğunu ifade etmesi e, çok yararlı olduğunu düşünüyorum.
Duygularını çok belli eden bir kız olarak gördüm seni. Çok içim çok ısındı.
Biraz evet, yani içimde yaşadığımı dışarıya vurmayı seviyorum.
Aynen.
Genelde daha soğuk durduğumu söylüyorlar ama.
Aynen, ben de Instagram'da birazcık ondan tedirgin olmuş.
<laughs>
İlk gördüm acaba nasıl birisi böyle, çünkü yüz ifadesi ciddi duruyordu böyle.
Evet. Evet.
Şimdi baktım daha neşeli, daha çok içim rahatladı böyle.
<laughs> Yok evet, çok daha güleç biriyim oradaki halime ya da dışarıdan görünen halime göre aslında daha eğlenceli, daha gülen biriyim ama
Daha çok içim ısındı, daha çok yakınlaştım. Hı hı. Hı hı.
Arkadaş bir dört gün Instagram'da stoklamış.
biraz herkes şey diyor ilk başta, soğuk, soğuk, ciddi, gıcık duruyorsun diyenler oluyor.
Bir ciddi.
Ben de çok duygusal bir çocuğum aslında, öyle hani e, etrafta çok bilinen erkekler gibi değilim. Çok duygularımı
Peki şu anki boşluk ne? <laughs> Kız ona bakıyor. Çocuk.
içimde yaşarım de.
Ben de çok duygusal bir çocuğumdur. Böyle mesela bir olay olsun hemen böyle duygulanırım. Deni hemen şey arkadaşlarım Deni düzel güzel falan derler.
Aha.
Ondan duygularımı çok hakim olamam. Hemen mesela bir olay olur.
Aha.
Hemen ağlarım böyle. <laughs> Gözyaşı akar hemen böyle.
<laughs> Peki böyle sadece duygusal şeyler değil mi yoksa böyle öfke
Reis gülüyor aşağıda. <laughs> Yarrağı yedik diye.
gibi mutlu diğer duyguları da mı yüksek yaşıyorsun?
Öfke de ya öfke nasıl anlatayım? Durumdan duruma değişir mesela. E, trafikte çok öfkeliyim. Bu İstanbul trafiğinde insanlar deliriyor.
<laughs> Evet, malum.
Ama normalde sakin birisiyimdir. Hep insanlar çok neşelisin, enerjimi aşıyorsun mesela. Mesela patron der ki, benim çalıştığım yerde patronum, sen buranın enerjisisin der.
Hmm. Hı hı.
Böyle burada bir, bir olumsuz bir şey olur, ben hemen onları düzeltirim.
Hmm.
Hemen kafenin enerjisi yükselir.
Bir gün o zaman seni gelip kafede görmem lazım.
Ya tabii ki de biz size bir, tabii ki de bir kahvemiz, kahve ısmarlayayım size ben.
Tamam, o zaman olur.
Sana özel kahveni ben yapacağım de.
Özel kahvemi ben yapacağım. Bizim özel demleme şekillerimiz var. Özel bir Japanese sifon diye bir demleme.
Hı hı.
Ya ben bunları her bütün kadınlara söyleyemem. Şu anda sana bunu söylüyor olabilmek bile beni çok mutlu etti de.
Ben bunu, bu sözleri öyle bütün kadınlara söyleyemem. E, sana söyleyebiliyor, söyleyebiliyor olmam çok, çok mutlu etti beni.
Gitgide utanıyorum lan.
Ama ben, beni de çok mutlu etti böyle güzel konuştuğun için.
Çok teşekkür ederim.
Birazcık da utandım açıkçası <laughs> ama böyle hoşuma da gitti.
Deni'nin bence sana kahve yapayım, yapmak istiyorum, özel bir yaptığım kahve var, sana ikram etmek istiyorum dediğinde harika bir ileriye çapa attı. Yani buradan tutup ileriye attığı çapayla aslında bugünkü date'i bir sonraki buluşmalara doğru bir atak sağladı. Bravo Deni, iyi gidiyor.
Neler yapmayı seversin? Yani boş zamanın olduğunda nasıl değerlendiriyorsun?
Ya boş boş zamanlarımda gezmeyi çok severim.
Hmm.
Bir yerlere gitmeyi. E, arka- arkadaşlarla gezmeyi çok severim.
Tek mi geziyorsun, arkadaşlarınla mı gezmeyi seviyorsun? Ha.
Bir yerlere gitmeyi. Mesela bu aralar arkadaşlarla en çok yapmak istediğimiz aktivite küçük olsa şehir dışına gezmek, böyle dağlara çıkmak.
Hı hı. Ha, çok güzel.
Orada mesela en çok sevdiğimiz arkadaşlarla yapmayı sevdiğimiz şey ise ormanda yürüyüş yapmak. Mesela ormana giriyoruz.
Aha.
Orada tırmanıyoruz, ediyoruz.
Aha.
Bir ara kamp yapmayı düşünüyoruz. Çok eğlenceli oluyor.
Hmm, yaptın mı daha önce kamp?
Yapmadım işte, deneyimlemek de istiyorum işte.
Yapmalısın.
Evet.
Çok güzel oluyor. O gece hele e, yıldızlar muazzam.
Ya şey de çok korkunç. Zifiri karanlıkta oluyormuş galiba.
<laughs> Evet, evet.
Onu duydum.
Biraz ürkütücü. Böcekler, vahşi hayvanlar ama o akşam böyle yatıp ateşin başında yıldızlara bakınca inan geçiyor.
Belki be, belki bir gün beraber yaparız öyle.
<laughs> Bokunu çıkardım değil mi?
Belki olabilir, evet.
Güzel olur.
Çok güzel.
Senin yapmayı sevdiğin şeyler ne?
Ben yapmaktan keyif aldığım bir sürü şey var. <laughs> Yani neredeyse sevmediğim bir şey yok gibi.
Hı hı.
Ee, arkadaşlarımla vakit geçirmeyi çok seviyorum ama tek başıma da vakit geçirmeyi çok seviyorum.
En güzeli zaten. Hı hı.
Böyle balkonumda oturayım, işte
Çay
Şey size ne oluyor oğlum?
kahve içeyim.
çay kahve için bir şeyler okuyayım. Ondan sonra evde kendi kendime vakit geçirmeyi seviyorum. Spor seviyorum.
Hı hı.
İşte yeni şeyler deneyimlemeyi seviyorum. Hani bilmediğim yeni bir aktivite varsa onu deneyimlemek hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Gitmediğim bir yere
İlk buluşma şey gibi yansıtmışlar böyle. Herkes kendini pazarlıyor gibi değil mi yani? Yanlış o anlamda söylemiyorum yani hani o bana bunu söyler, ben burada böyleyimdir, işte bana burada çok yüksek enerjilisin derler. Ondan sonra böyle böyle falan. Bana bu biraz ya ilk buluşmada şu simülasyon çok doğru bir simülasyon değil gibi geliyor yani hani ne bileyim.
gitmek.
Peki şey yapmayı sever misin mesela? Çılgınca şeyler. Bungee jumping olsun, roller coaster.
Bayılırım.
Ben de bayılırım ya.
Bayılırım öyle şeylere.
Hele ki roller coaster'lara bayılıyorum. Bungee jumping çok yapmak istiyorum da bulamam. Şu an karşıma çıksın yapacağım.
Hmm, ben de daha hiç yapamadım ama çok istiyorum.
Yamaç paraşütü yaptım hiç.
Yok. Onlar hep böyle yapılacaklar listemde duruyor.
Onu işte geçen gün işte arkadaşlar Tekirdağ'a gittik. Orada yaptık.
Aha, aha.
Çok çok güzel dedim. Çok güzel bir deneyim.
Aa, kesin
Ya hayır, sohbetin kalitesi güzel. Ko- ko- sohbet ediyorlar. Ne konuşacak oğlum? Birbirine mi bakacak sadece böyle?
Ee, bir gün şey gidelim.
yapmam lazım.
Fethiye'de çok iyi yapıyorlar. En, en güzeli Fethiye'deymiş.
Evet, evet duydum, evet.
Orası orada bir gün yap istersen
Ya öldürsen beni ben ilk buluşmada mesela şey demem yani hani belki birlikte de yaparız seninle onu. İşte şöyle yaparız. Instagram'da biraz şöyleydin.
Demem bunları mesela. Umurumda olmaz. Ya umurumda olmaz değil mi? Bence mantıklı değil.
Sen beraber gidip yaparız.
Belki evet bu yaz olabilir.
Bak, bak yine birlikte yaparız dedi bak. Bungee jumping yaptılar. Kamp yaptılar. <laughs> Ondan sonra her türlü aktiviteleri konuyu bağlıyor reis. Diğer abim ama hiç taktik vermiyor.
Aynen.
Öyle adrenalinli şeyleri seviyorum aynen.
Alperen.
Burası bence önemli yerlerden bir tanesi çünkü ortak noktalar buldular. Ortak noktalar bulduklarında bakın ne kadar konuşma ve görüşme date'te e, heyecan ve coşku kazandı ve gülümsemeler başladı. İkisinin de beden dilleri ne kadar esnek olmaya başladı farkında oldunuz mu? Yani sanki böyle otururken bile bir dans etme başladı kendi aralarında.
Teşekkür ederim.
O hesap kısmını kim ödeyecek acaba?
Teşekkürler.
Önce kızın bir şey beğenmesini ve tercih etmesini bekle. Ve onun seçtiği yemeği onayla. Çok iyi bir seçim yaptın de.
Sen karar verdin mi?
Bakıyorum.
Tamam. Bana bakıyorum.
Ben böyle karar veremem yani. Çok çeşit olduğunda.
Hı hı. Cidden çok
Kafam karışıyor.
Sorun değil, ben de sabırlı biriyim, beklerim de.
çeşit var ama.
Evet.
Sorun değil ya, ben sabırlı biriyim zaten.
<laughs> Tamam, ben karar verdim.
Pilav mı yiyeceksin?
Yok, şinitsel yiyeceğim.
Yok on, yok on sporcular hep pilav yer ya.
Ha, tavuk pilav.
<laughs> Ondan aklıma geliyor tavuk pilav.
<laughs> Tavuk pilav.
Şinisel yiyeceğim. Ben de galiba ızgara
Aynen.
<laughs> Ben de lahmacun alayım.
köfte yiyeceğim ya.
Harika.
Izgara köfte güzel. Merhaba, biz karar verdik de. Ee, ben bir tane ızgara köfte istiyorum. Siz ne istiyorsunuz? Sen ne istiyorsun?
Ben de bir tane şinitsel alacağım.
Tamam. Rica ederiz. İçecek ben kola alabilirim.
Ben de sade soda alacağım.
<laughs> Bu bak bu gerçekti. <laughs> Anladın mı? Bu, bu, bu gerçek bir donma bu.
Ben de sade soda alacağım.
Peki bir ilişkide seni en çok ne sinirlendirir diye sor.
Peki bir ilişkide seni en çok ne sinirlendirir?
Dürüst olmamak olabilir. Yani bu zor bir şey.
Çok önemli o.
İnsan çünkü çoğu zaman kendine
Yalan.
Değil mi, değil mi? O muhabbetin bittiği an vardır böyle boş boş bakarsın.
de dürüst olamıyor. O yüzden karşıdakine dürüst olmak çok daha zor. Ama bu önemsediğim bir şey. Yani e, çünkü şeye çok takılmam. Biri dürüst olduktan sonra isteklerine saygı duyarım.
Hı hı.
O yüzden dürüst olmasını temenni ederim.
Bir de bence yalan da çok önemli. Çünkü mesela akşam arkadaşlar dışarı çıkacağım diyor. Mesela başka bir yere gidersem hele bu ne demek?
Hı hı.
Ben sana güvenmiyorum.
Hı hı.
Başkasıyla şey yapıyorum. Bu sonra çok kötü şeyler olur zaten.
Evet. Çok kötü şeyler olur.
Çok kötü şeyler olur.
<laughs>
<laughs>
Adamsın deli. <laughs> Bağlantı koptu galiba.
İşte şimdi tak diye bir boşluk başladı. Bazen boşluk ve sessizlik yaşanması normal bir şeydir. Oturanlar için bazen anormal gibi gelse de aslında zihnin gözden geçirmesi, zihnin yeni şeyler araması için bir fırsattır. O anı eğer heyecana kapılırsanız ve istenmeyen bir durummuş gibi yaşamaya başlarsanız o zaman orada takılır ve süreç çok daha uzun sürer. Kabul edebilir bir şeyle gelirseniz bir anda akışkanlığın tekrar başladığını görürsünüz.
Mesela benim içimden şey geldi şu an. Öyle bir durumda kaldığında hadi bakayım böyle sessiz sessiz oturalım kırk beş dakika der geçerim yani. O konuyu hemen o anki durumu goy goyuna çevirerek ilerletirim mesela. Ya yok telefon telefon öp mü? Lan oğlum durun bir öpüşmeyin bir iki dakika bir önce bir... Hala öp diyor. <laughs>
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
İyi geldi ya.
Acıktın mı?
Çok acıktım valla.
<laughs>
Güzel mi?
Tadına bakmak ister misin?
Bravo Deni, çok iyi.
Hmm. Olur, merak ettim ben de.
Bekle.
Çünkü bazı yerler çok sert oluyor, bazı çok yerler çok yumuşak oluyor. Yap, yumuşak olunca çok güzel oluyor.
Bir tık şinitzel'e göre kalın bence. Ne yapıyorum ben?
Sen tatmak ister misin? Tamam.
Buranın yemeklerini çok seviyorum.
Çok güzel olsun.
Hı.
Ben ilk defa geliyorum ama.
Hı.
Her zaman geliyor musun? O çok güzel ya.
Alarmı verdiği yemeği tattıysan çok çok güzel bir seçim yapmışsın de.
Şinsel keşke ben de şinsel söyledim. Çok güzel seçim yapmışsın.
<laughs>
Ya sıçtı şu an kız yiyemeyecek. <laughs> Yiyemeyecek şimdi.
Güzel değil mi?
Cidden çok güzel. Yumuşacık eti. Bu kadar heyecanlı değilim ama.
Hı?
Başladığımızda bu kadar heyecanlı değilim. Daha çok şimdi buluştuğumuzdan daha konuştukça daha çok heyecanlanıyorum.
Durdukça. Hmm. Ben daha sakinlersin diye düşünmüştüm konuştukça. Niye öyle oldu?
Ben de bilmiyorum. Güzelliğin daha çok e, heyecanlandırdı beni.
<laughs>
Daha çok etkileniyorum gördükçe.
Hayır. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yemek seni heyecanlandırmış olmasın?
Bu arada şey heyecanda kurgu yani şeyin bilmiyorum altyapısını ama bir yandan kameralar çekiyor bir yandan bir şey. Zaten duble yiyorsun o heyecanı.
Yok. İkisi birlikte olabilir.
<laughs>
Çoğunluk kız arkadaşım var yoksa erkek, erkek arkadaşın çok var mıdır yoksa? Ben onu merak ediyorum.
Ee, yani kafa kafaya diyebiliriz.
Hı hı.
Erkek erkek.
O bize ters. O bize ters.
Genel anlamda arkadaşım
Oltaya geldin.
Hı hı.
çok var açıkçası.
Bundan sonra da daha çok kız arkadaşın olacak. <laughs>
Ee, ama erkek arkadaşım da çok fazla var. Çok yakın olduğum bir sürü erkek arkadaşım da var.
Hı hı.
Kız arkadaşım da var. Yani ama öyle şey bir ayrımım yok. Hani işte
Deniz şimdi de ki benim Daha çok kız arkadaşım vardı. Erkeklerle çok anlaşamıyorum be.
Bu kızdır, bu erkektir gibi bir ayrım yok.
Hadi bakayım.
Hı hı.
Karşımdakinden belli bir samimiyeti alınca zaten az çok karşıdakinin gelişinden sen arkadaşlığın nereye gideceğini, ne kadar gidebileceğini anlayabiliyorsun.
Hı hı.
Hepimiz anlayabiliyoruz. O yüzden çok uzun yıllardır çok yakın olduğum erkek arkadaşlarım var.
Bir şey söyleyeceğim. Benim eee, bu yaz planım var. Arkadaşlarla e, tatile gitme.
Hı hı. Hı hı.
İstersen eee, gelmek ister misin? Onu bir sormak
Ya yok artık oğlum, dur bir sakin.
sormak istedim. Belki arkadaş sen de kendi arkadaşlarını çağırırsın. Ben de kendi arkadaşlarımı, böyle güzel bir eğlence olur.
Hı hı. Ya daha yaza çok var.
<laughs>
Yaz yeni bitti.
Hı hı.
Öbür yaza kadar çok var. Bir de benim işlerim çok belli olmuyor. Freelance çalıştığımız için.
Hı hı.
Yazın çalışıyor olabilirim, çalışmıyor olabilirim. Hani olan boşluğumda da genelde biz böyle arkadaşlarla iki üç kişi kendimiz gidelim seviyoruz.
Hı hı.
Çok ben böyle şeyi sevmiyorum.
Anlık karar diyorsun. E, önceden.
Önceden çok plan program, yani biraz erken gibi öyle şeyler için.
Yani bilmiyorum işte, daha böyle önceden karar vermek daha güzel olmaz mı böyle? Şimdi önceden planlamak.
Ya biraz tatil işi zor bir iş ya. Yani en yakın arkadaşınla da gittiğinde keyifli olmayabiliyor.
Tabii.
Bence biraz daha tatile çıkmak için biraz daha vakit geçirip birbirini tanıyıp ondan sonra
Üstüne bir daha de. Bence daha iyi oluyordu erken planlamak.
böyle bir şeyin planını yapmak daha iyi olabilir bence.
<laughs> Konu kapansın sonra dağılsın herkes.
Öbür türlü zor çünkü.
E, çok haklısın.
Yani tatilde birbirimizi bıçaklayabiliriz.
Ona, ona hak ver bu konuda. Hak ver.
Çok haklısın aynen.
<laughs> Çok
Dur deni, bu kadar fazla. Bu kadar fazla. Kıza bir anda şimdiden, yani evet çapa attın da
Çap... <laughs> Çap attın da amına.
ama attığın
Ortalığında şey yapmanın gereği yok.
çapa ta yaza kadar gitmesin. Ya hangi kıza daha ilk görüşmede beraber tatile gidelim denir? Kızların zihnine başka algılanır o. O yüzden hemen tatille sen ikinci, üçüncü görüşmeleri yap. Zaten ne demişti? Bana güven vermesi gerekiyor dedi kız. O yüzden ona güven vermeye çalış. Sonrasında zaten hepsi akışta gelir. Aman ne olursun bu kadar hızlı davranma.
Yaz da olsa, kış da olsa bir birbirimizi iyice
Mesela yakın
Tabii.
şey yapıp alışıp tanımadıkça çok e, benim sıcak baktığım bir şey değil ya.
kız arkadaşlarını çıkarsın değil mi ama?
Gidelim ya. <laughs>
Yok, kız veya erkek arkadaşlarımla çıkabilirim.
Erkek.
Daha önce de çıktım.
Ha. O birazcık biraz düşündürebilir beni ya.
Oğlum dur, ne yapıyorsun Deli? Deli bütün yapmaman gereken şeyleri arka arka yapmaya başladı reis.
Yani istediğin kadar sen düşünebilirsin
Yani birazcık.
Oy bitti bitti bitti.
sabaha kadar.
G G.
Dediğim gibi bu benim karşı tarafa sorduğum bir şey değil. Aynı şekilde ben de bunun e, şeyini veririm yani ben de karışmam.
Hı hı.
E, böyle karşıdaki Arkadaşımın rahatsız edici şey bir davranışı yoksa arkadaşım sonuçta zaten kaç senedir bildiğim insanlarla yine dediğim gibi tatile gideceksem giderim.
Hı hı.
Keyifli de oluyor böyle kız erkek kalabalık tatile gitmek, arkadaşlarına vakit geçirmek.
Hı hı.
Arkadaşla farklı bir boyut getiriyor.
Belki belki benim de buna alışmam gerekiyor de.
Çok gittim, gitmeyi de düşünüyorum.
Belki benim de buna alışmam lazım ama ya.
Yani dediğim gibi alışamazsan keyfin bilir <laughs> açıkçası.
Ondan yardım talep etti ki sen, sen,
<laughs> Beni bu konuda eğitir misin?
sen bana yardımcı olursan ben bunu daha iyi anlayabilirim.
Ya sen bana yardımcı olursan ben de sana ayak uydurmaya çalışırım. Böyle ben buna çok takılan birisi değilim.
<laughs> Ya bayağı değilsin kardeş.
Aha.
E, tek bana destek lazım.
Ne konuda anlayamadım.
Hele bu e, arkadaş mevzusunda olsun böyle.
Ha.
Tek güven olsa zaten insan bitirir zaten.
Ya tabii canım.
Öyle güven.
Ya ben şey yapmam yani ilişkilerimde arkadaşlarımla tanıştırırım.
Hı hı.
Zaten benim hayatıma giren insan da benim arkadaşlarımla vakit geçirir. O da zamanla tanıdıkça zaten bir sıkıntı olmadığını görür.
Hı hı. Hı hı.
Çok aşırı rahatsız olduğu bir durum olursa da bana güzel bir şekilde izah ederse ve geçerli bir sebebi varsa o zaman tabii ki de arkadaşlığımı gözden geçiririm. Ama onun dışında işte erkekle bir yere mi gidiyorsun? Gidem böyle şeyler ben de karışmam yani, kız arkadaşıymış,
Yok.
Bak mesela ben de karışmam diyor ya, ben de rahatsız olmam diyor ya. O zaman işte burada önceden bahsettiğimiz uyum devreye giriyor. Yani erkeğin bundan şikayetçi olmasıyla kadının şikayetçi olmaması arasındaki dengeden bahsediyorum. İki taraf da birbirine aynı kafada yaklaşıyorsa sorun yoktur. Ama bir taraf bunu sorun ediyor, diğer taraf sorun etmiyorsa değişim uygulatamazsın orada. Hep size bahsettiğim şey bu.
erkek
Yani mesela bu Deni için, <laughs> biz bayağı görüyoruz. Deni için bu konu sorunsa ve kız için sorun değilse, yani Deni'nin bir kızla bir yere gitmesi, o zaman orada uyumsuzluk vardır.
arkadaşıymış. Ya gittiği yer konusunda dediğim gibi dürüst olmak karşılıklı benim için yeterli.
Fark etmez.
Arkadaşlarla olan ilişki her ilişkide sıkıntı yaratabilecek nokta ama burada sen de bana yardımcı olursun, ben de arkadaşlarını kabul edebilirim. Sen de bu süreci ben de öğrenmiş olurum, bu konuda alışmış
Değil mi? Öyledir o. İlk başta herkes Avrupa ya tabii canım ne olacak? Herkesin, benim de arkadaşlarım var. Benim de kız arkadaşlarım var. Onlar geliyor, bende kalıyor. Biz birlikte tatillere gidiyoruz. Hatta aynı odada bile kaldığımız oluyor. E benim de öyle. Benim de erkekler, benim de erkek arkadaşlarım öyleyim falan. Aynen abi, ne var bunda? İki hafta sonra kim lan o? Kim o orada ha? Kalıyorsun.
olurum demesi bir erkeğin kolay bir şey değildir.
<laughs>
Alara bu konuda hem biraz daha kendini ön plana çıkardı hem de orada bir sınır çizdi. Yani benim arkadaşlarımla olan ilişkim
Evet. O, oraya karışamazsın dedi. Kız başta koyduğu lafı.
beni, senin arkadaşlarınla ilişki seni ilgilendirir. E zaten ilişkiler de öyle değil midir? Yani ilişkiler beni kaybetmeden biz olabilmektir. Her ikisi de kendilerini kaybetmeden biz olabilme yolunda bir sınır çizdiler. Bence iyi bir sınırdı bu. Sen benim arkadaşlarıma uyum sağlayabilir misin de. Oğlum kız hep kendi kendine, bu kız kendine çekiyor seni sürekli.
Peki sen
Ha işte bak dediğim şey. Koçum ben de. Dedim abi o erkeklerle görüşüyorum, buluşuyorum, tatile gidiyorum dediği zaman sen de aynı şeyi söyleyeceksin.
benim arkadaşlarım uyum sağlayabilir misin? Ve tanışsan, şey, şey etsen.
Yani ben genel anlamda zaten çok Arkadaş canlısı ve herkese
Aynen
Sakin ol abi, sakinim lan dur.
zaten gördüm öyle. O...
uyabilen biriyim. Ve onun dışında illaki sonuçta herkes herkesin arkadaşı sevecek diye bir şey yok.
Hı hı.
Sevmediğim, keyif almadığım, hoşlanmadığım arkadaşlarını ben görüşmem.
Hı hı.
Sen ben olmadan görüşürüz.
Oo, bayağı bu arada olayı yırtmış ya kız. Yani hani bak o kapıyı bile açık bırakmadı. Aa, ben sevmiyorsam da sen görüşürsün. Bana ne çekti mesela da geçeceksin o işleri baba, <laughs> geçeceksin o işleri.
Pardon, hesabı alabilir miyiz rica etsem? Teşekkür ederim.
Deni'nin hesabı şimdiden hiç kıza sormadan ödemeye kalkması, eyvah nasıl biz bunu toparlayabiliriz diye bana da düşündürdü bir anda. O yüzden hemen Deni'ye kulaklıkta dedim ki aman Deni, heyecanına ver bunu. De ki başlarken nasıl heyecanlıysam bitirirken de öyle heyecanlıyım herhalde de. Buna ver çünkü kıza sormadan hemen hesabı söyledi. Hani ne oluyoruz bir anda kalkıyoruz böyle. İşte o da Deni'nin e, heyecanı.
Ya kusura bakma, şimdi hesabı istedim de ilk buluşmada heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Çıkarken de şimdi yani kalkarken de çok heyecanlıyım. Böyle sana sormadan hesabı istedim. Kusura bakma.
Evet, biraz
Aynen.
Oha, kendi başına mı hesabı istedi? Hiç ben sandım ki ödeme kısmındayız. Deni direkt dönüp hesabı istemiş.
böyle şey oldum ben de.
Kusura bakma ben de.
Kalkıyor muyuz? Hesap mı geliyor?
Yok, e, hey- yok heyecanlandı, heyecandan yaptım ben de.
<laughs>
Ya, ondan yani çok güzel bir gün geçti benim için. Böyle ilk ilk defa bir date'e çıktım.
Hı hı.
Bu da güzel geçti.
Olur olur, bunlar olur. Deni üzülme kardeşim.
E, çok güzel bir kızla tanıştım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bu ondan dolayı arkadaşlığımızın devam etmesini çok istiyorum. Sence nasıl geçti? Beğendin mi?
Geri bildirim.
Keyifli geçti bence.
Hı hı.
Güzel sohbet ettik.
Hı hı.
Güzel vakit geçirdik. Keyifliydi, evet.
Hı hı. E, bir de sana bir sözüm vardı, hatırlıyorsun.
Tatile gidecektik onu <laughs> önce alabilir.
E, ben kafede çalışıyorum. Bana kahve ısmarlayacaktım sana.
Ha, evet.
Gelmeyi düşünüyor musun?
Yani o iş yoğunluğumu ayarlayınca müsait bir zamanda şey yaparız.
Benim yaptığım... Hı hı. Bir daha ayarlayalım. Hı hı. Ben de
Biz size döneriz.
Zaten haberleşiyor oluruz.
her zaman beklerim. Hı hı.
Aynen.
Her zaman beklerim.
Şimdi kahveyi hatırlattı. Hem de ne hatırlatma. Bravo Deni. Deni ilk date'inde gerçekten kendini aştı.
Abi kız gitti. Kız gitti abi.
Tebrik ediyorum. Bence Deni'nin bu cesareti bu konuda sıkıntı yaşayan bütün izleyenlere cesaret olsun.
Geldi.
Aha.
Ben halledeyim lütfen. Bir sonraki ben.
Tamam, o zaman bir sonraki
Tamam. Bir
Ha tamam. Bak tatil ısrarını hesap için yaparsın bundan sonra. Bak bana borcum vardı, yemek borcum vardı. elli altmış T L içerideyim. Şunu artık öde. Böyle baskılarsın baba.
sonraki buluşmamızda
<laughs>
olursa kafeye gelirsem ben şey
aynen.
Kafeye gelirsem.
yapıyorum.
Tamam, öyle olur.
Öbür türlü olmaz.
Tamamdır.
Tamam.
Bir sonraki de buluşacak mıyız? Çok heyecanlandım bir daha ya.
<laughs> Sen cansın, adamsın,
Bir daha akşam uyuyamayacağım ya. Ve
Yani dediğim gibi o
adamsın.
aynen.
hayatın akışında bakılır, şimdiden sözlenip planlanmaya gerek yok.
Aynen, tamam, çok. Hı hı.
Müsait bir zamanda şey yaparız.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bana vakit ayırdığın için.
Ben ben teşekkür ederim.
Ödeme konusunda Deni'nin hesabı alıp ben ödemek istiyorum lütfen bu benim olsun demesi e, çok güzel bir e, nazik ve kibar bir davranıştı. Ama Alara'dan da çok güzel bir yaklaşım geldi. Belli ki bu date e, onu da e, aslında etkiledi ki e, bir sonrakini ben öderim dedi. Bence bu e, çok güzeldi. Zaten fark ettiyseniz Deni hemen orada heyecanlandı ve dedi ki e, bir dahaki mi?
Ne zaman?
Aa, bu şimdi benim için çok heyecanlı bir şey oldu. E, çünkü attığı çapalar işe yaramıştı. Bu işte cesaret. Yani ilişkilere başlarken karşındaki insanı kırmadan, zorlamadan cesaretle yaklaştığınızda karşınızdaki de bir insan olduğu için size o da bu destekle gelecektir.
İstersen ben seni eve bırakabilirim.
Yo, sana zahmet olmasın.
Yok, bana zahmet olmaz.
Şey, uğraşma hiç.
Yok şimdi hava
Ben
<laughs> Yok yok olmaz. <laughs>
da yağmur da yağmaya başladı. Ben bırakayım seni.
Hmm, yani şey, o tarafa yolun düşüyorsa olur.
Yok, o ta- evet o taraftan geçiyor, tamam.
O şekilde
O taraftan geçiyor mu?
Tamamdır.
yapabiliriz o zaman.
Bu ne biliyor musun? Bu sen aslında Kocaeli'nde oturuyorsundur. Kızı Silivri'ye bıra- şeye bırakıyorsun. Böyle Tekirdağ tarafına bırakıyorsun.
Ee, bir de tabii şu kalkarken istersen seni bırakayım dedi ve e, kız yok derken dedi ki dışarıda yağmur başladı. Ee, ben seni yalnız bırakmayayım, ben seni bırakayım. Ee, çok bence hoş ve kibar bir davranış. Ee, Deni buradan bir artı daha aldığını düşünüyorum. Şimdi arabayla giderken biraz daha sohbet edecekler. Bir yolu birlikte paylaşacaklar ve
<laughs> Abi öyle bir şey olmayacak abim.
yol arkadaşı olmaya başladılar galiba.
Olmadı <laughs> abi vallahi olmadı. Abi gitti o tren kaçtı abim. Kız yok şu an kız. <laughs> Ya bu işler <laughs> belli olmaz da. Ne bileyim abi ya. Deni adamsın ama kardeşim. Umarım bizi izlersin. Cansın. Bak bir dahakinde daha iyi olacak. Böyle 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 böyle. Yeter ki sen daha iki gün sonra buluşun, buluştuğun ilk günü niye tatili zorluyorsun ya? <laughs> Niye erkek arkadaş muhabbeti yapıyorsun dayı? doksan artı üç. <laughs> Evet. Kız bir tık şeyi anlamadım şimdi. Bu kardeşimiz ikisi de böyle bir olayın içinde olduklarını biliyorlar tabii ki de. Deni konuşmasının özetini deyince aynaya attığı bakış.